YouTuber'ların 1000 IQ hareketleri kesin ben varım. Kesin ben varım bu arada. İyi seyirler şimdiden. <laughs>
Can basarsın Can abi.
Gidiyorum abi.
Tamam hadi.
Bunda var ya.
Nerede adam?
Tam sana bana işaret at.
Burada burada.
O arabanın üstüne çıkıp vurmayacak değil mi adamları?
Sizin yanınızda mı?
Kolonda kolonda. Ay yakın. İstiyorsan harcama abi. Aha geri çıkıyor. Geri çıkıyor. Geri. Abi sen sola doğru geliyor abi.
Oy!
Helal. Çok güzelmiş.
Ses çıkarmamam lazım şu an.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi Barışçı'nın 1000 IQ hareketlerini izleyeceksek bir 3-4 gün sürer. <laughs> Şaka.
Bir planım var. Tamam. Oradaki asansöre gittiler. Oradaki asansöre gittiler. Selamun aleyküm.
Onu satayım.
Tamam. Ay nasıl baydım. İnşallah var ya gitmeyiz ha. Pink'ten gitti adam. Adam geliyor yukarıda. O ne? Siz baksana. Kaç yavaş çıkıp çıkıp yükseliyor, gördünüz mü?
Yerli Aquaman'ci.
Bu taktiği kimseye söylemeyin bu arada. Bu çok OP bir taktik.
Vay dur dur. Dur bakayım.
Az önceki hareket 1000 IQ muydu? Teşekkür ederim.
Tam onlara mı gönderiyorsun?
Aynen.
Bekle bekle, biraz sol yapman lazım galiba ama ağaca mı çarpar? Oğlum taş var ya.
Sol yapmadım abi.
Hepsini
Yan mı gidecek?
Aa, öyle gidecek bakalım nereye kadar.
Adam arabaya sıkarken sen de adama sıkacaksın.
Basıyoruz sizi.
Lan bunlar
Patlatmadılar.
Bunlar Steam PUBG'de çok dönen
Peki neden patlayacak?
mantara gidiyor.
taktikler bu arada ya.
Harbi mantara baskın yapıyor ha.
Aha orası araç patladı abi, gördün mü?
Dur bakayım. Aa patlattılar.
Aa, o da.
<laughs>
Evet, arkadaşın seni kaldırana kadar.
Az öncekinde ne vardı? Onu da anlayamadım. Devam.
Aynen
Ben objektif bir şekilde yorumlarımı yapacağım bu arada. Devam.
kaldırana kadar alan gelecek. Siz buradan arabaya koşacaksınız. Ben
Hayır, Yasin Erkan ne yaşıyorsa <laughs> yani 1000 IQ olarak adlandırıyor bazı olayları. Devam edelim.
kendimi göstermeyeceğim. Arabayla çıkacaklar. Arabanın sürücüsü headshot yiyecek. Ondan sonra diğer arkadaşı yan koltuğa geçecek. Onu bırakmak zorunda kalacak. Sonra o da headshot yiyecek, ölecek. Senaryoyu yazdım. Oynuyorum arkadaşlar.
Güzel.
Hazır mısınız?
Güzel.
Eğimimi koydum buraya.
Tamam.
Tamam, can bas. Tamam bak. İzin verdim sana oradan. Şu an senaryo gerçekleşsin diye bekliyorum.
Tamam.
Bu senaryo gerçekleşecek. Eminim. Bu senaryo gerçekleşecek.
Bence düşen arkadaşını kaldırmaya çalışır ilk önce.
Salmayacağım ki sizi. Öbürü de arabaya binecek, öbürü de ölecek. Öbürü de arabaya binecek, öbürü de ölecek. Şu an senaryonun %80'i gerçekleşti. Arkadaşını bıraktı. Öbürü de gerçekleşti. Oyun böyle okunur arkadaşlar. Anladınız mı?
Aha.
Abi 200 IQ, 200 IQ hareket yaptım şu an.
Tamam abi.
Mark the location. Aa, araba araba araba. Arkadaşlar 3, 2, 1, bismillah. <laughs> Vurmayın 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 vurmayın. Bir dakika tavayı çek. Bir dakika bakmıyor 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 bekle. Kafasını at. Aa doşladı, benimkini doşladı, siz vurun.
Bakmıyor bakmıyor.
Bir dakika dur ben atacağım.
<laughs> Kamur aldım. <laughs> Dur dur daha atacağım daha atacağım.
Bırakın lan beni ibneler.
Tabancayı.
Bak bak bak. Tamam. Hayır hayır koş açıkta açıkta.
Tamam tamam.
Ama bak. Ama bak PUBG tarihinde en iyi bombalardan biri bu ama şimdi. Yani buna gerçekten bir şey söyleyemem. Bu çok güzel bir bomba. Hayır yani yan yana giden iki araç da değil yani bu. Gidişata orada çok ufak bir zamanınız var onu düşünmek için. Bir daha izleyelim bunu.
Hayır hayır koş açıkta açıkta.
Tamam tamam.
Son saniye bir de.
Oy! Oha! Tamam.
Gerçekten
Oğlum ne oluyor ya? Bir cam basmam lazım bro. Bekle. Tamam. Bir daha basıyorum. Molotof atmak ne ya? Oğlum nasıl yani? Beni niye ortaya aldılar? Ben anlamıyorum. Keşke AK'yi alsaydım aşağıda. Çok sıkıntı maç. Ne oldu lan?
Karşı taraf eksi 31 IQ bu arada. <laughs>
Na! What the f you f***ing bitches? Ha?
Güzel
Cry more. Yallah to lobby lan.
Güzel de bu arada, güzel atmış.
Bayılttım da abi. Tek gördüm.
Ersin Yekin.
Kıpırdama var. Oho! Oha hileyim.
Yok artık.
<laughs> Yok artık.
Taktik geliyor. Hazır olun. Hazır olun.
Ay nasıl fokuslandım, nasıl kendimden geçtim ha bu videoda. Nasıl odağım? Bir şey kaçırmak istemiyorum ya.
Adam burada.
Oy Dota odaklanmış şu an. İnerken mi vuracak?
Ya var ya, normalde böyle bir şey yapmam. Beni biliyorsunuz yani. Bam güm dalarız ama hani bu adama biraz kuruldum arkadaşlar. Ben buraya atlayayım, 15 kişiye dalayım, hayatımı tehlikeye atayım.
Olur öyle şeyler.
Dişimle tırnağımla temizleyeyim. Bir tane camper odanın içinde bekleyerek bütün loot'un kaymağını alsın, hop topuk ya. Yok.
İnanılmaz.
Canım. Evet arkadaşlar.
İnanılmaz.
Geliyor. Şimdi bu noktada biraz sabırlı olmak gerekiyor. Rakibinizi sıcak karşılayın arkadaşlar. Sıcacık kollarınızla onu sarıp sarmalayın. Kulağına sevgi sözcükleri fısıldayın. Gel bili bili gel bili bili deyin. Deh deh düldül deyin ona arkadaşlar. Daha değil, daha değil, daha değil.
Şimdi.
Şimdi. Dostum kişisel algılama ama sana biraz gıcık oldum.
Öyle bir tur at bakayım. Dolanır gibi yap.
Mantıklı bu arada. Taktiğe bak ya.
Taktiği beğenenler şu anda like'a bastı bile.
Okey.
Bu neydi? Bekle, çaktırma. Beyinleri yanacak. Dur.
Pam, pam, param, pam,
Sessiz. Gerizekalı mısınız lan? Yere altın bırakın mallar.
pam.
Şşt. Sakin ol. Anlamadılar bizi daha. Dur. Oğlum yere avuk bırakan salak kim? Bir saniye. Oğlum siz nasıl?
Belki bu M4'ü vardır.
Bekle.
Ağızlarına mı? Ağızlarına mı vurdun? Solunda biri daha yok muydu?
Bir dakika.
Aynen geldi.
Piklemesini beklemem lazım ya. Başka hiçbir şey yapamam şu anda. Adamın üstüne rushlarsam o adam oradaki açıyı kaybedeceğiz yani. Oo, alan gelmiş lan. Elime şeyi alayım. Büyük ihtimalle inerken sprey atacak o. Mesela nasıl ölmedim? Ben öldüm çünkü de. Oh! Oy, yaptığım hareketi kes.
Bu arada,
yaptığım hareketi kes.
Bomba çektim abi.
Al bizim çocuğu. Canı bir. Oy!
Helal.
Tam mükemmel misin be?
Elinize sağlık.
Üst kat.
Bekle Barış abi. Barış abi yavaş.
Allah korktum anasını satayım. Öyle bir çıkış var ya.
Bir dakika. Etrafa bakıyorum. Başka nerede adam vardı? Ananı.
Oo, iyiydi bu arada.
Gördünüz mü? Vallahi Seviyorum bu hayatı ya.
Gördüm.
Beyler binin binin.
Bakayım abi.
Şu araçları. Aa bak bak şimdi bak. Bak şimdi.
Abi ben buradan vurayım istersen size açılacak bak. Ay.
Evet şu an.
Sıkıntı yok. Cover'a geçtim şimdi onlar düşünsün.
Hadi gidersin.
E bu nedir ya? Milleti kandırıyor.
Adamlar patlattı aracı ya. Evet. Aracım gidiyor hala. Bak birini ezecek bak izle. Bak ezil ezil.
Olmadı. Vurdum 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 vurdum. Vurdum vurdum.
Güzel vuruş.
Allah tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Oğlum ya gir gir gir.
Gel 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 vurdum vurdum. Vurdum be. Tamam. Başardık.
Heyecan yok oğlum. Sakin olun lan.
Allah'ım bunu Türkler için yaptım arkadaşlar.
Yani 1000 IQ hareket var mıydı? Kısmen. <laughs> Ama video güzel, emek var. Arkadaşlar size beğendiyseniz videoyu lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, Instagram takip edin, yayınlara gelin. <laughs> Bay bay.